Herkese merhaba, ben Murat Kaymaz. Yine Rusya'da sıradan bir günde karşınızdayım. Son zamanlarda malum olanlardan dolayı insanlar buradaki hayatı daha çok merak etmeye başladı. Özellikle marketlerdeki veya günlük hayattaki ihtiyaçlarımızın buradaki fiyatlar ne orantıda arttı, insanlar daha çok bunu soruyor. Bana da özelden yazan arkadaşlar oluyor. Kendi arkadaşlarım var sağ olsun. Takipçilerim bana bol bol sorular soruyor. Burada neler değişti? Yani mümkün olduğunca kısaca fazla sıkmadan anlatmaya çalışıyorum. Beklendiği gibi birçok üründe aslında fiyat artışı da oldu. Bunu zaten hissettik. Tam olarak dışa bağımlı olmasa da tabii ki dışarıdan, yurt dışından gelen bir sürü ithal ürünler var. Bunlar da buradaki ekonomiyi normal olarak etkiledi. Geçen haftaki yaptığım videoda 1000 ruble neler alabilirim? Daha çok temel gıdalar üzerine aslında bir video yaptım. 1000 rubleye neler alabilirim diye bir video yaptım. Gayet de güzel ve faydalı oldu. Beğenen arkadaşlar oldu. Daha çok bu tarz videolar bu süreçte fazlaca izleniyor zaten. Bugün yine aynı şeyi yapacağım. 1000 rubleye neler alabilirim? Bunun çalışmasını yapacağım. Bu sefer farklı ürünler alacağım. Şimdi aynı ürünleri almayayım dedim. Yine tabii küçük bir alışveriş yapmam gerekiyor evdeki ihtiyaçlar için. Hem bu arada videomu çekeceğim hem de evdeki ihtiyaçlarımı alacağım. Geçen hafta yaptığım videoda 1000 ruble 176 lira yapıyordu. Şimdi az önce baktım, 1000 ruble 185 lira yapıyor. Türkiye'de durum daha kötü arkadaşlar. Yani daha önceden söylediğim gibi çok fazla siyasi, politik tarz şeyler yapmak istemiyorum ama Türkiye'deki olan zamların yanında buradaki zamlar çok büyük bir, yani hissedilir değil diyeyim ben size. Türkiye'deki kadar hissetmedik. Mesela benzinde birazcık indirim oldu. Yani kuruşluk da olsa sonuçta bir indirim oldu. 2 aylık süreçte hiçbir şekilde benzine zam gelmedi. Elektriğe, doğalgaza, suya falan zam gelmedi. Temel gıdalara çok az bir miktarda zam geldi. Evet, bu da hissedilir bir şekilde. Araç parçalarına veya ithal olan ürünlere, elektroniklere zamlar daha fazla geldi. %30, %40 civarı falan zamlar geldi. Önemli olan zor zamanlarda temel ihtiyaç gıdaları. Mesela barınma, ısınma, elektrik, su ya da ne bileyim buğday ürünleri, peynir, et ürünleri, ayçiçek yağı, bu tarz ürünler bu tarz zor zamanlar için alınması en muhtemel gıdalar.
Dolayısıyla karnımızda en temel gıdalarla doyuracağımız için fiyatlandırmayı da ya da ne bileyim alım gücümüzü de en temel gıdalara göre hesaplamak zorunda kalıyoruz. Şimdi içeri gireyim, bakalım fiyatlar nedir ne değildir beraber görelim. Hem de 1000 rublelik ne alabiliyoruz bunlara bakalım. Bu arada çekimlerime dikkat ediyorum. Yani ortalık biraz gergin. Şu konuda gergin. Güvenlik olarak gergin. İnsanların anlamadığı dilden konuştuğum zaman burada dikkat çekiyor. Ben de çekimimi mümkün olduğunca kimseye böyle çok fazla rahatsız etmeden veya insanları taciz ediciymiş gibi konuşmadan mümkün olduğunca çekmeye çalışacağım. Hadi bakalım şimdi içeri gidelim. Evet, markete girdik. Girer girmez bu Rusya şokolat bizi karşılıyor burada. Kaç ruble? 40 ruble. Bunlar da güzel. Rusya'nın kendi markası. Ama şu anda bunları almayacağım. Bir bakalım. Devam edelim. Şampuanlar biraz pahalandı. Biraz zam geldi bunlara. Şu anda evde şampuanımız var. Bu Old Spice kullanıyorum da şu anda fiyatı uygun. Niçin? Şu anda vardı ama genel olarak biraz da şampuanlara, temizlik maddelerine hafif zam geldi diyebilirim. Magnet Market'te şöyle bir indirim köşesi var. Bazı ürünlerde indirim yapılmış. Mesela başlıca neler indirim yapılmış? Şöyle bisküvilere indirim yapılmış. Milkalara indirim yapılmış. Kanyaklarda var indirim. Bunlar güzel kanyaklar. Ben seviyorum da şu anda mevsimi değil. Kışın daha çok içilebilir. Yazın daha çok yakar insanın içini. Böyle bazı marka vodkalarda var indirim. Altta şampanyalarda var. Şaraplarda indirim var. Böyle küçük biralarda indirim var. Tek tek şimdi bunların hiçbirini göstermeyeceğim. Ama indirim olması güzel bir şey. Burası mangal bölümü. Şöyle biraz geniş açalayım da. Evet. Mangal sezonu burada başladı. İnsanlar şimdi en ufak bir boşluk bulunca, en ufak bir çayır çimen bulunca hemen mangal yapmaya başladı burada. Şimdi ilk önce gelelim tavuklara. Şöyle akşam yemeği için bir tavuk parçası bakalım. Bu benim her zaman aldığım marka. Bunun göğüs ne kadarmış? 299, 300 ruble bunun kilosu. Tavuk burada son zamanlarda çok pahalandı ya. Öteki bunlar bagetler, göğüsler. Ki hatta indirim bile var bunda şu anda ama mesela şöyle bir tane alayım ben. Kaç grammış bu? 823 gram. Yani kırmızı et alsam bu fiyatı daha iyi diyebilirim. Bagetler, butlar, evet, göğüsler 300 ruble. Böyle kalçalı but var. Bunun kilosu 160 ruble.
Tamam, ben göğüs aldım. Bu akşam göğüs sote yaparız. Burada şimdi et reyonu var. Buraya girmeyeceğim. Bunlardan da almayacağım. Bunlar hazır köfteler. Burası Miratorg markasının standı. Şunlar çok güzel. Steakli var. Şöyle bir tane steak parçası alsam dana. Bunun tanesi indirimli. 230 ruble. Güzel de bir parça. Bu çok güzel mangalda ya da fırında harika. Zaten Miratorg markasını size daha önceki videomda söylemiştim. Ürünleri harika. Olur da Rusya'ya yolunuz düşer de bu markayı görürseniz kesinlikle bundan alın. Bunlarda bir indirim var ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Tamam. Şimdi geldim yumurtaya. Şimdi yumurta alalım. Burada 10 tane yumurta C0 olan 90 ruble. Şöyle bir sürü yumurtalar var zaten. Şöyle içine açıp bakalım. Kontrol edelim. Evet. Güzel, temiz yumurta. Şöyle bundan bir 10 tane alalım biz. Kontrol edelim. Sonra kırık olunca iyi olmuyor. Tavuk aldık. Yumurtamızı aldık. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi bir tane muz alalım. Muz zamlandı. 99 100 ruble. Şöyle bir parça muz alalım. Kaç tane var burada? 5 tane var. Bu da yeter zaten bize. Hemen bunu tartalım ne kadar ediyormuş. Evet, bunu koyduk. Numarası da 11. 105 ruble de bu tuttu. Atalım sepetimize. Hadi şimdi devam edelim. Bu sefer salata almayacağım. Bilmiyorum. Parama durumuna göre. Para artarsa salata da alırım. En çok merak edilenlerden biri domates fiyatları ne? Şimdi böyle bir sera domates bunlar zaten. 170 180 ruble bunun kilosu. Güzel, fena değil ama henüz daha bunların tatları yok zaten. Çok nadiren alıyorum domates. O da bir tane ya da iki tane alıyorum. Öğünlük hemen sandviç ya da kahvaltılık alıp ondan sonra kilo bazına henüz daha girmedim. Hem pahalı hem de tadı şu anda iyi değil. Kartoşka, patates 70 ruble. Bu ithal patates galiba. İthal olması lazım. Soğanın kilosu 40 ruble. Evde soğan patates de var. Sadece bunu bilgi amaçlı bir yükledim, o kadar. Yine 45 ruble de patates var. Oradaki ithal patates olduğu için fiyatı daha yüksek tabii. Karşıda çuvalla patates var. Orada ne diyor? Kilosu 70 rubleye geliyor. 3 kilo galiba o. Şu anda gerek yok. Pahalı. Burası yeşillik reyonu. Şöyle biraz daha geniş açıdan alayım. Şöyle bir tane marul alayım. Ne kadarmış? 55 ruble onun tanesi. Şöyle bir tane marul alayım. Her zaman yediğimiz şeyler zaten. Bunu da sepetimize attık. Devam ediyoruz.
Şimdi ekmek alayım. Ekmek reyonuna geldim. Burada çok fazla çeşitli ekmekler var. Şimdi ben daha önce dediğim gibi tamam 100 rubleye alıyorum bir şeyler ama çok da böyle kendimi kısmadan böyle en kötü ürünleri, en kötü malzemeli yapılmış ürünleri almadan alacağım. Mesela her zaman aldığım benim bir ekmek var. Bunu alacağım. 70 ruble. 550 gramlık şöyle ekşi mayalı. Tadı da çok lezzetli. Bundan alıyorum. Arada kerpiç ekmek de aldığım oluyor. Ama Magnit'e geldiğim zaman da ekmek ihtiyacım varsa bu ekmekten alıyorum. Arada zaten ne kadar oynuyor bakayım yani. Şimdi 70 ruble bunun fiyatı. Şöyle bir, ha evet iki katı varmış ya. Şöyle normal bir baton ekmek alırsam kaç grammış bu? 380 gram baton ekmek 32 ruble. Yani bunda 550 gram dersek bu kaliteye çok normal fiyatı aslında. Yani baton yiyeceğime ekşi mayalı bu ekmekten yiyeyim. 10 ruble fazla olsun. Önemli değil. Hiç olmazsa lezzetli olsun. Bakalım şimdi neler var. Burası peynir reyonu. Süt ürünleri, peynir ürünleri. Burada ben istediğim peyniri bulamıyorum. Bununla ilgili zaten konuşacağım da. Bu çok sevdiğim bir kaşar peyniri var. Bunun 100 gramı şu anda 60 ruble. Bunun 100 gramı 83 rubleden inmiş. Çok güzel taze kaşar peyniri. Bundan iki tane aldım ama bunu 1000 rublenin harcını tutacağım. Bu biraz benim özel ihtiyacıma giriyor. Yine market düzenleri aynı. Krem peynirler var. Çeşitli peynirler var. Türkiye'deki gibi bir peynir sistemi yok burada. Ben burada çok nadir yani yediğim peynirler. Burada çok çeşitli et ürünleri var. Bunu zaten daha önceki videolarda da gösterdim. Salam, sosis çeşidi, A kalite, B kalite, C kalite diye. Çok pahalı da diyemem açıkçası. Ama işlenmiş et her zaman kullanmıyorum. Çok nadir. Bir tane yoğurt alacağım. Her zaman aldığım yoğurt. Şu Matsoni. Daha doğrusu tekli marka diyebilirim. Çünkü burada yoğurt kültürü yok. Buna da Matsoni deniyor. Ne kadarmış bunun fiyatı? 170 ruble. Of, çok zam gelmiş buna da. En son baktığımda 145 ruble falandı. Evet tabi bu da zam gelen ürünlerden bir tanesi. Yoğurdumuzu aldık. Şimdi bakalım. Bir kola bakalım içecek olarak. Bakalım kolalarda indirim var mı? Kolalar pahalı. Buradaki kola fiyatları. 1 litre Pepsi kola 90 ruble. Ha, indirim yok. Şimdi 2 litrelik Pepsi 170 ruble. Ne varmış şu 2 litrelik burada Coca-Cola klasik 130 ruble. Aa, bugün hiçbir indirim yok kolada. Geçen hafta ben 1,5 litrelik Pepsi şekersize 70 rubleye almıştım. Şu an yok. Kola pahalı geliyorsa biz de meyve sulara bakarız. İçecek almak şart mı? Sonuçta bir şeyler içmek de keyifli oluyor. Bakalım.
2 litrelik. Burada domates sularını çok seviyorlar. Bize çok fazla içilmez. 175 ruble 2 litrelik domates suyu. Şeftali suyu 174 ruble. Tamam. Bir tane şöyle 1 litrelik şeftali suyu aldım. Zaten indirimliymiş, 82 ruble. Pahalı mı? Yine pahalı. Daha önceden size kahveyi sevdiğimi söyledim. Günde 1-2 fincan kaliteli kahve içiyorum. Evde zaten kahve makinem var. Şimdi bu detaya niye giriyorum? Kahve fiyatları burada çok arttı. Bir önceki videoda da bunu söyledim zaten. Buranın markasının olmasına rağmen Jockey markası bile arttı. Mesela şöyle örnek söyleyeyim. Bu Jockey'in 700 ruble 500 gramı. Yani ben 900 gramlığını ya da 1 kiloydu galiba ya. Onun neredeyse 460 rubleye alıyordum. Şöyle bir ayrıntı fark ettim burada. Markalar gittikçe azalıyor burada. Birçoğu tabi ithal malı olduğu için elinde kalanları buraya koyuyorlar. Rafların hepsinin arkası boş. Şu anda dolu gibi gözüküyor ama kozmetikte de aynı şekilde. Kalan mallar var. Dolu gözüksün diye raflar. Hepsini önleri yığmışlar. Muhtemelen bu ürünler bittikten sonra bir daha bunların yenileri gelmeyecek. Bakalım ne yapacağız. Aa, şurada bir Arabica kahve var. 1 kiloluk 1300 ruble. Şu anda benim bütçemi aşıyor ama bunu alabilirim. Şöyle çaktırmadan söyleyeyim. Çekim yaparken dediğim gibi çok dikkat etmeye çalışıyorum da çok göze batsın istemiyorum. Kahve raflarının arkası şöyle gördüğünüz gibi boş. Hep önleri koymuşlar buraya. Şimdi kahve almayacağım. Bunu sadece ayrıntı olsun diye, detay olsun diye söylemek istedim. Şimdi tahminime göre bunlar aşağı yukarı 790, 800, 850 ruble falan tutuyor galiba. Bilmiyorum. Tam hesaplayamadım ama şöyle bir şey yapacağım. Tatlı reyonu, pasta reyonuna geldik. Bir tane şöyle pasta alayım. Buradaki pastalar çok güzel. Şu yarım yarım kekleri burada yapıyorlar. Magnetin kendi içerisinde. Fiyatları da uygun. Şöyle dikkatimi çekti. Kaç grammış bu? 350 gram. Şöyle yarım bir pasta. Ne kadarmış bu? 150 ruble. Herhalde bunu da alırsak 1000 rubleye az bir şey de geçiyor olabilir muhtemelen. Buradaki pastaların hepsi çok lezzetli. Çok güzel yapıyorlar. Rusya'da pasta, kek konusunda çok başarılılar. Burada da bazı firmaların ürünleri var burada. Dışarıdan gelen ürünler. Yani aklınızda olsun. Olur Rusya'ya geldiğiniz zaman görürsünüz, mutlaka bunlardan deneyin. Ben bunların yarısını mutlaka denemişimdir.
Aslında ürünlerin hepsine tek tek fiyatlandırmasına bakabilirim ama hesaplarıma göre şuradakiler 1000 rubleyi buldu. Galiba 1000 rubleyi de çok az, belki 15-20 rublede geçmiş olabilir. Şimdi kasaya doğru gidelim. Ne aldık? Bunları hesaplayalım. Tabi markete geldiğimiz zaman öyle hemen bir rublede çıkılmıyor. İhtiyaç bitmiyor. Ne bileyim, evde kalmayan başka bir ürün vardır. Sepetin altında, arabanın altında ayrı bir sepet yaptım. Bunlar ne kadar tutar bilmiyorum. Ama şu andaki içerimiz 1000 rublelik olduğu için 1000 rubleye bunları aldık. Şimdi kasaya gideyim. Burada çekimimi bitiriyorum. Kasada sıkıntı olabilir. Birazdan fişi paylaşacağım zaten. Evet, kasaya geldik. Bunlar aldıklarımız. Evet, alışverişimiz bitti. Şöyle bir torba dolusu ürün aldık ve tahmin ettiğim gibi çıkmadı. 1050, 1030 falan dedim ama ne çıktı biliyor musunuz? 968 ruble çıktı arkadaşlar. 32 rubleye daha bir şey alabilirdim. Almadım. Tamam, 968 ruble. Birazdan eve gideceğim. Evde bunları masaya sereceğim. Türk lirasına göre ne kadarmış hepsini birazdan bunları. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Az önce bahsettim zaten. Fişini de gösterdim. Şimdi eve geldim. Bunların fiyatları nedir ne değildir hepsini göstereyim. Şimdi az önce lirasına göre hesap yaparken videonun başında şöyle demiştim. 1000 ruble 185 lira demiştim. Şimdi 1000 ruble 190 Türk lirası yapıyor. Yani 1 lira 5.25 Rus rublesi yapıyor arkadaşlar. Yine ruble değer kazanmış ya da Türk lirası yine değer kaybetmiş. Hemen bakalım ne almışız, ne kadar fiyatla görelim. 350 gram pasta almışım. 150 ruble yapıyor. 28,5 Türk lirası. Bu tabi bunların altlarına Türk lirasında yazacağım. 1 litre şeftali suyu almışım. 82 ruble 15 lira 60 kuruş yapıyor. 550 gram ekmek almışım. Ekşi mayalı bir ekmek. Çok lezzetli bir ekmek bu. 70 rubleden 13 lira 30 kuruş yapıyor. Yoğurt aldım. Yoğurt dediğim şöyle Matsoni. Kafkaski marka. Burada yoğurt kültürü çok fazla yok. Sadece bu marka birebir yoğurtla aynı. Çok güzel, çok kaliteli ürün. Biraz pahalı ama başka bir alternatifimiz yok maalesef. Bunun fiyatı 170 ruble. 32.3 lira yapıyor. Bir tane marul aldım. 55 rubleye. O da şu anda 10 lira 47 kuruş yapıyor. Muz aldım. Muz 1 kiloyu geçti birazcık. 105 ruble tuttu. 19 lira 97 kuruş Türk lirası yapıyor. Yumurta aldım. Onlu. Bu C0 olarak geçiyor. Yani X large yumurta. En büyüklerden. Şöyle açıp da göstereyim.
Bunun fiyatı 90 ruble, yani 17 lira yapıyor. Tavuk göğsü aldım. Bu da iyi bir marka. Zaten bu markadan da daha önce bahsetmiştim. 823 gram geldi bu da. 246 ruble, yani 46 lira 80 kuruş. Toplamda bu aldığım ürünler 968 ruble yaptı. Yani 184 Türk lirası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyatlar ortada. Yani artık bundan sonraki yorumu size bırakıyorum. Maalesef burada malum durumlardan dolayı enflasyonun bayağı bir artacağı söyleniyordu. Bizim de öyle bir beklentimiz vardı ama tabii ki fiyatlar arttı. Artmadı diye bir şey yok. Arttı da genel olarak baktığınız gibi temel gıdalarda çok böyle fahiş fiyatlar yok. Fiyat artmasını tabii ki hiç kimse istemez ama sonuç itibariyle bizim kazancımıza göre de şu andaki aldığımız ürünler fena da değil diyebilirim arkadaşlar. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bu benim aldığım ürünler öyle çok kalitesiz bir ürünler falan değil. Yani düşük fiyatlı ürünler değil. Şöyle örnek söyleyeyim. Ben 70 rubleye böyle bir ekmek aldım ama bu ekmek ekşi mayalı kaliteli bir ekmek. Mesela yumurta hani Türkiye'de X large diye geçiyor. Burada C0 diye geçiyor bunun boyutu. C1, C2 diye daha pimpon tabii küçüklerden değil. Pasta zaten yarım bir pasta 350 gramlık. Bu da kaliteli güzel bir pasta. Tavuk iyi bir marka tavuk. Daha düşük marka tavuklar da var. Onlardan aldım. Muz zaten pahalı. Bunu da hani ekstra diye aldım. Meyve suyu kaliteli bir meyve suyu. Yoğurt desen zaten başka bir marka yok mecburen. Yoğurt olarak bunu tercih ediyorum. Alternatif bir markam yok benim. Fakat bu da kaliteli güzel bir marka. Yani dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Daha düşük kaliteli ürünlerden alsaydım belki 968 ruble değil de 750 ruble, 800 ruble gibi bir fiyata alabilirim. Burada demek istediğim şey, ben yediğim yemeklerin, yani aldığım ürünün kalitesini kısmıyorum. Çok daha kaliteli ürünler de var. Yani bunlar değişebilir tabii. Yani şundan daha kaliteli ne kadar bir ürün olabilir zaten. Yani en kaliteli Rus markası meyve suyu bu mesela. Yani yumurtada en fazla markası değişir ama yani sonuçta boyutu belli böyle. Yani X large boyutunda bir yumurta. Yani ben bunu söylemek istiyorum. Buradaki kazancımıza göre alışımız yani fena değil. Ha ben de isterim bunları hani 1000 ruble değil de 500 ruble, 400 ruble ben de bunları almak isterim ama maalesef buradaki de şartlar bu. Neyse artık fişine kadar gösteriyorum ben size bunu. Geçen hafta yaptığım videoda yine 1000 rublelik bir alışveriş yapmıştım. Orada tabii 1000 rubleyi aynı şeyleri tekrar söylemek istemiyorum zaten. 1000 rubleye başka neler alabiliriz diye söylemiştim. Şunu söylemek istiyorum. 1000 rubleye mesela 20.9 litre benzin aldığımı söylemiştim. 92 benzin. Benzinde bu hafta içerisinde çok küçük bir indirim oldu. Ne oldu? 1000 rubleye 21 litreden biraz daha fazla bir benzin alabiliyorum. Ya bu bizim için iyi bir şey. Yani arabamı kullandığım için akaryakıt da bizim için önemli. Söylemek istediğim şey var. Elektrik, su, ısıtma gibi Temel kaynaklı ürünlere, ihtiyaçlara herhangi bir zam gelmedi. Yani bunlar sevindirici. Umarım da bundan sonraki süreçte de herhangi bir zam gelmez. Sonuçta çok zengin değiliz. Böyle harika bir alım gücü yok buradaki insanlarda. Ama aldığı paraya göre de alınan kalite de belli. Yine sizden bir şey rica edeceğim. Market videoları özellikle Türkiye'de çok merak ediliyor. Yani Rusya'daki malum olaylardan dolayı acaba oradaki fiyatlar nasıl, insanlar geçinebiliyor mu diye. Tabii bunlar çok merak ediliyor. Ben de bu aralar bizi de çok yakından ilgilendiren alım gücüne göre içerikler yapmaya çalışıyorum. Ve bunları görüyorum. Evet, siz de izliyorsunuz. Bunları merak ediyorsunuz. En azından ortalıkta yanlış dönen bilgiler var. Yanlış dönen bilgilere itimat etmeden, yani burada bizi yaşayanlardan doğru bilgileri doğru şekilde böyle fişlerde anlatmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğunca ne yiyoruz, ne içiyoruz, nelere ne kadar ödüyoruz bunları açıklamaya çalışıyoruz. Tabii daha örnekler çoğaltılabilir. Önümüzdeki günlerde belki 1000 rubleye başka çeşitli ürünler de alabilirim. Sizden ricam, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın. Bunlar benim için çok önemli. Ne kadar fazla aboneye ulaşabilirsem benim için o kadar iyi olur. Yani bu parayla olacak bir şey değil. Sadece bir like, bir beğeni, bir yorum, bir abone olmak. Ya bunlar ücretsiz şeyler. Daha fazla insana ulaşabilmem için sizin bedavadan yapacağınız katkılar benim için çok önemli arkadaşlar. Lütfen abone olup beğenirsiniz, yorum yaparsanız sevinirim. Bir daha da söylemeyeceğim zaten bunu. Benden şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar.